Ey herkesi ve her şeyi görüp gözeten, gizli ve aşikar her şeyi bilen Rabbimiz! Manevi huzuru ile kalpten gelen duaların ve tüm güzel dileklerin yoğunlaştığı, dualarımızın kabul olduğu, rahmetin bol olduğu, gönlümüze huzur getiren bir zaman dilimi, mübarek Arefe gününe bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Allah'ın kullarını cehennemden en çok azat ettiği, kurbana erişmenin sevinçle karşılandığı, bayramı müjdeleyen Arefe günü bize, ailemize, sevdiklerimize ve tüm İslam alemine mübarek olsun. Yüce dergahına geldik, dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Bizi boş çevirme Allah'ım. Bu mübarek Arefe gününü dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, Arefe gününün rahmetini bizlerden esirgeme. Bugün de edeceğimiz tüm duaları kabul et. Rahmetinden bir damla da olsa nasiplenmeyi hak eden kullarından eyle bizi. Ey tüm güzelliklerin kaynağı ve yaratıcısı olan güzel Allah'ım! Manevi açıdan da güzel bir havanın estiği Arefe gününde kalbimizi, gönlümüzü nurlu kıl, kalbimize genişlik, işlerimize kolaylık ver. Hayatımızda güzellikleri çoğalt. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ver. Ey hayrın yaratıcısı ve kılavuzu olan Rabbimiz! Bizi kendisine nimet verdiğin kullarının, peygamberlerinin, şehitlerinin, doğru ve dürüst olanların, salih insanların yoluna yönelt. Aklımızın, kalbimizin, nefsimizin yanlışa sapmasına izin verme. Kalbimize, ruhumuza ve duygularımıza huzur ver. Yüreğimizi yaşama sevinciyle doldur. Karla dünyayı beyaza boyadığın gibi kalbimizi ve ruhumuzu da iman boyasıyla boya. Karla çirkinlikleri kapattığın ve her şeyin üstünü örttüğün gibi ihlas ve teslimiyette nefsimizin çirkin arzularını da ört, üstünü kapat. Kalbimizi, ruhumuzu, duygularımızı, düşüncelerimizi ve sözlerimizi kar gibi temiz ve pak eyle Allah'ım. Ey zorlukları yaratan ve nasıl aşılacağını bilen Rabbimiz! Karşılaştığımız zorlukları nasıl aşacağımızı bize göster. Bizi yardımsız bırakma.
Yaşadığımız ve karşılaştığımız her şey senin izninle ve takdirinle gerçekleşmektedir. Bize kaldıramayacağımız yük, aşamayacağımız engeller verme. Başımıza gelen her şey imtihanımızın bir parçasıdır elbet. Her şeyi şükürle ve sabırla karşılamamız için bize yardım et. İmtihanımızı başarıyla tamamlamayı ve huzuruna razı olduğun bir kul olarak varabilmeyi nasip et. Ey her şeyin yaratıcısı, mülkün tek ve gerçek sahibi Allah'ım! Her şeyden önce sen vardın ve her şeyden sonra da var olacaksın. Kendi faniliğimizi ve her şeyin geçiciliğini unutur da gaflete dalarsak gözlerimizi aç ve bizi uyandır. Fani güzelliklerin ve geçici heveslerin bizi ebedi mutluluğa giden yoldan alıkoymasına ve saptırmasına izin verme Allah'ım. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların bertaraf olduğu mübarek Arefe gününün yaşadığımız tüm sorunları alıp götürmesini nasip eyle. Küskünlerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği, rahmet ve şefkat dolu mübarek bayrama kavuşmak nasip olsun. Heyecanla bayramı gözlediğimiz, duaların ve sevgilerin buluştuğu anlamlı Arefe gününde bekleyişlerimiz hayırlara vesile olsun. Kurban Bayramı'nı coşku ve sevinçle kutlamayı nasip eyle Allah'ım. Amin.